Buradayız hocam. Buradayız.
Tabii burada geri kalan. Her yıl Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü, kısa adı TAGEM olan kurumumuzun, bir devlet kurumumuzun her yıl üniversite hocalarının açmış olduğu projeler kapsamında iki bin on altı yılında TAGEM'e lideri olduğum proje kapsamında başvurmak suretiyle e, Orta Kızılırmak Vadisi ki Erzin, e, Sivas'ın Hafik ilçesinden doğup Bafra'da e, denize dökülen Kızılırmak'ın geçtiği e, yaklaşık on bir tane ili var ama ben sekiz tane ili alarak Orta Kızılırmak Vadisi'ni oluşturmuş oldum. Dolayısıyla da sekiz ilden, bu illere bağlı yirmi yedi ilçeden ve üç yüz yirmi iki adet köyden bizzat ekibimle beraber giderek köylerden yerel popülasyonları toplamak suretiyle üniversitemizdeki görmüş olduğunuz ambarımıza getirmiş olduk. üç yüz iki tane popülasyon içerisinden tohum tipi ve şekillerini ayırmak kaydıyla altı yüz altmış bir tane genotipimizi ortaya koymuş olduk. Köylerimizden üç yüz iki tane toplamış olduğumuz popülasyonların tohum şekli ve tiplerini ayırmak suretiyle altı yüz altmış bir adet kuru fasulye genotipini oluşturmuş olduk. Bunları iki bin on yedi yılı itibariyle üniversitemizin deneme arazisinde ekmek suretiyle morfoloji karakterizasyonlarını yaparak seleksiyona tabi tuttuk. İlk yıl iki yüz seksen beş tane genotipimizin üstün özellik gösterdiğini gördük ve birinci yılda iki yüz seksen beş genotipimizi, ikinci yıl bu iki yüz seksen beş tane genotipimizin tekrar tarla şartlarında seleksiyon işlemlerine tabi tutarak yine üstün özellik görmüş olduğumuz seksen beş tane genotipimizi üçüncü yıla aktardık. Üçüncü yıl sonucunda da seksen beş adet kuru fasulye genotipimiz içerisinden şu anda saflaştırmış olduğumuz ve tescile aday olarak koyabileceğimizi nitelendirdiğimiz yirmi beş adet kuru fasulye genotipimiz aslında görmüş olduğunuz üzere, e, şu anda elimizde mevcut. Şu anda da e, Orta Kızılırmak Vadisi'nden yirmi beş adet renkli ve beyaz olarak nitelendirdiğimiz genotiplerimizde şu anda tescil aşamasına hazır hale getirmiş bulunmaktayız. Önümüzdeki süreçte inşallah yirmi beş adet genotipimizi son kez yine tarla şartlarında değerlendirmek suretiyle ve yanlarında yine bölgede yaygın olan çeşitlerle yarıştırmak suretiyle üç ya da dört tane çeşit adayımızı, en çok güvendiğimiz üç tane dört tane çeşit adayımızı Allah nasip ederse iki bin yirmi üç yılından itibaren Türkiye'de Tohum Tescil Sertifikasyon Müdürlüğü'ne başvurmak suretiyle üniversitemizin adına bir çeşit ya da birkaç tane çeşidi tescil ettirme fırsatını da inşallah bulmuş olacağız diyor.
Ateş fasulyesi.
Ateş fasulyesi derler halk arasında.
Coccineus türü farklı bir türdür. Vulgaris değil, Coccineus türüdür. Ateş fasulyesi Bolu tarafında, Bolu tarafında çiftçiler tarafımızdan yemeklik olarak da çok da lezzetli olduğu söylenir.
Hocam buraya bakar mısınız?
Bunların renkli çiçekleri e, Türk e, Cumhuriyetlerinde peyzaj olarak da değerlendiriliyor.
Hocam şöyle elini iki tane alıyoruz.
Olacağım. E, hatlarımın başında geliyor. Bunlar ağlar. E, Gözde, K'dan verir misin? K'dan e, aday göstereceğim. Horoz tipli olan bir fasulye görmüş olduğunuz gibi. Heh, ondan aç Gözde. Evet. E, yaklaşık verimi altı yüz kilogramı bulan e, Artvin'de e, hatırladığım kadarıyla Şavşat ilçesindendi galiba. Orada, pardon, Ardanuç ilçesindeki bir köyden toplayarak şu anda geliştirmiş oldum. Bu da e, benim en favori atlarımdan birisi. Giresun'un Şebinkara ilçesinden toplayarak yaklaşık on yıldır saflaştırdım. Ve şu anda da inşallah önümüzdeki yılda e, çeşide aday göstereceğim atlarımızın başında geliyor.